Gönül Dağı dizisinin yıldızları, ekrandaki duygusal hikayelerinin dışında, gerçek hayatta kimlerle birlikte? Kimlerin evlilikleri, kimlerin aşk hayatı merak konusu. Hadi gelin Gönül Dağı oyuncularının gerçek aşklarını ve özel hayatlarını yakından keşfedelim. Hazal Çağlar. Dizide Asuman karakterini canlandıran ünlü oyuncu Hazal Çağlar, milli futbolcu Samet Akaydın ile aşk yaşamaktadır. Hazal Çağlar ile Samet Akaydın'ın aşkı, 22 Ekim'de Çağlar'ın sosyal medya paylaşımına Akaydın'ın Sivasspor maçı sonrasında yaptığı kırmızı kalp yorumuyla netlik kazanmıştı. Zümre Meğreli. Dizide hemşire Elif karakterini canlandıran güzel oyuncu Zümre Meğreli, Manisa'da Ahmet Gedemenli ile evlendi. Manisa Arena Düğün Salonu'nda gerçekleşen muhteşem düğün, sosyal medyada beğeni yağmuruna tutuldu. Semih Ertürk. Aşk hayatını gizli yaşamayı tercih eden Semih Ertürk'ün eski sevgilisi bale sanatçısı İlayda Binzet çıktı. Birlikte çok fazla fotoğraf vermeyen çift, bir süre sonra yine sessiz sedasız ayrıldı. Semih Ertürk şu an bekardır. Şive Şenozen. Şive Şenozen, 4 Haziran 2016'da Yeşil Deniz dizisinin yönetmenliğini de yapmış olan yönetmen Yahya Samancı ile evlendi. Çiftin uzun zamandır mutlu bir birliktelikleri vardır. Eser Eyüboğlu. Gönül Dağı dizisinde Selami karakterine can veren Eser Eyüboğlu, magazin basınından uzak bir yaşam süren, 2015 yılında Zeynep Eyüboğlu ile dünya evine girdi. Çiftin ikiz çocukları Ege ve Can adında. Ali Düşenkalkar. Ali Düşenkalkar, sevilen dizisinde Muammer karakterine hayat veren Munis Düşenkalkar'ın kardeşidir. Evli ve bir çocuk sahibidir. Öge Sözbaş. Gönül Dağı dizisinde Filiz'i Özge Sözbaş canlandırıyor. Oyunculuk kariyerine Gönül Dağı dizisiyle başlayan Öge Sözbaş, şu an bekardır. Erdal Cindoruk. Gönül Dağı dizisinin sevilen oyuncusu Erdal Cindoruk, Duygu Akşen Cindoruk ile evlidir. Bu evlilikten Alican Cindoruk ve Kumru Cindoruk adında iki çocuğu bulunmaktadır. Öykü Gürman. 4 Ağustos 2015 tarihinde Yavuz Bingöl ile evlenen Öykü Gürman, 15 Nisan 2016 tarihinde boşandı. 20 Ekim 2023 tarihinde 6 yıldır birlikte olduğu Fatih İçmeli ile Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de dünya evine girdi. Çiftin mutlu beraberliği devam etmektedir.
Nazlı Pınar Kaya. Gönül Dağı'nın Cemile'si olarak tanınan oyuncu Nazlı Pınar Kaya, nişanlısı oyuncu İsmail Oral ile evlenmiştir. Serkan Kuru. Hikayesiyle milyonları ağlatan Gönül Dağı Doktor Kenan'ı oynayan Serkan Kuru, kendisi gibi oyuncu olan Gökcan Gökmen ile evlenmiş. İkili yaşadığı fikir anlaşmazlıkları yüzünden anlaşmalı olarak yollarını ayırdı. Çiftin bu evlilikten bir kızları bulunmaktadır. Serkan Kuru şu an bekardır. Hande Nurtekin. Gönül Dağı'nın mihribanı Hande Nurtekin şu anda bekardır. Hüseyin Sevimli. Gönül Dağı dizisinin sevilen karakterlerinden biri olan Çaycı Rıfat'ı canlandıran Hüseyin Sevimli, evli olup Bilge isimli bir kızı vardır. Kübra Balcan. Gönül Dağı dizisinde Fidan karakterine hayat veren Kübra, bekardır ve gönül kapılarının şu an kapalı olduğu biliniyor. Burak Can. Dizide Erkan karakterini canlandıran Burak Can şu anda bekardır. Eski sevgilisi Duy Beni dizisinde beraber rol aldıkları Meltem Akçol ile çok güzel bir beraberlikleri vardı ancak ayrıldılar. Berk Atan. Gönül Dağı'nda Taner karakterine hayat veren Berk Atan gönlünü yeni sezonda kadroya dahil olan ve sonradan diziden ayrılan güzel oyuncu Sude Zülal Güler'e kaptırmıştı. Aşkları dolu dizgin devam eden ünlü çiftin mutlu bir ilişkisi vardır. Melis Sevinç. Melis Sevinç dizide Selma karakterine hayat veren Cem Çelik ile uzun yıllara dayanan bir ilişkisi bulunmaktadır. Genç oyuncu mutluluğunu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla sevenleriyle her fırsatta paylaşmaktadır. Cihat Süvarioğlu. Cihat Süvarioğlu, Ramazan karakterine hayat veriyor. Cihat Süvarioğlu Balca Yılmaz ile sevgilidir. Çiftin mutlu bir beraberlikleri vardır. Cemil Şahin. Cemil Şahin, ekranlarda kendine özgü bir duruşla seyircinin dikkatini çeken ve sevgisini kazanan bir isim olarak öne çıkıyor. Cemil Şahin, Gönül Dağı dizisinde Behçet karakterini canlandırıyor. Cemil Şahin şu anda bekardır. Şebnem Dilligil. Gönül Dağı dizisinde hayat verdiği Taner'in annesi Halime rolüyle adından söz ettiren usta oyuncu Şebnem Dilligil, kendisi gibi oyuncu Rahmi Dilligil ile evli. Uğurtan Dilligil adında bir oğlu vardır.
Yavuz Sepetçi. Gönül Dağı dizisindeki Yavuz Sepetçi'nin canlandırdığı Abdullah karakteri. Yavuz Sepetçi evli olup olmadığı hakkında bir şey bulunmamaktadır. Feyza Işık. Gönül Dağı dizisinde Döndü karakterini canlandırmıştır. Feyza Işık'ın evli olup olmadığı konusunda net bir bilgi bulunmamaktadır. Ünlü oyuncunun özel hayatı ile ilgili detaylar çok fazla bilinmese de şu ana kadar herhangi bir evlilik ya da çocuk sahibi olduğu yönünde bilgi yoktur. Ulviye Karaca. Gönül Dağı'nda Gülsüm'e hayat veren ünlü oyuncu Ulviye Karaca, evli ve bir tane çocuğu vardır. Ege Aydan. Ege Aydan, ilk evliliğini İpek Aydan ile yaptı. Ege Aydan'ın 2015 yılında nikah masasına oturduğu Sevilay Aydan, güzelliğiyle sosyal medyada yorum yağmuruna tutuldu. Yıllara meydan okuyan Sevilay Aydan'a, dünyaca ünlü yıldız sandım ve harika görünüyorsunuz gibi yorumlar yapılıyor. Ege Aydan, mutlu aile pozlarını takipçileriyle paylaşmayı ihmal etmiyor. Ferdi Sancar. Gönül Dağı dizisinde Sefer karakterini canlandıran ünlü oyuncu Ferdi Sancar şu an bekardır. Gülsim Ali. Gönül Dağı dizisindeki Dilek karakteriyle tanınan oyuncu Gülsim Ali, 2021 yılında kendisinden yaşça büyük oyuncu Durul Bazan ile ilişki yaşadığı iddia edilmiştir. Ancak bu ilişki hakkında daha fazla bilgi bulunmamaktadır ve Ali, özel yaşamını medyadan uzak tutmayı tercih etmektedir. Daha sonra Gülsim Ali, iki projede beraber rol aldığı ünlü oyuncu Uğur Güneş'le aşk yaşamaya başladı ve şu anda aşklarını herkesten gizliyorlar. Şimdi sırada siz varsınız. Gönül Dağı dizisinin hangi oyuncusunu daha çok beğeniyorsunuz? Hangi çift birbirine daha çok yakıştı? Ya da hangi ilişki sizi en çok şaşırttı? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Eğer videoyu beğendiyseniz, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.